Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ee, Bugün sizinle yeni bir seri çekmiyorum. Ama çekeceğim yakında. Ee, şimdi sizinle benim çekebileceğim oyunların listesini göstereceğim. Benim çekebileceğim yani e, multiplayer falan olmayacak falan, sadece benim. Ama ara sıra multiplayer'de olabilecek de var. Şu an S dört indiriyorum. Bunun videosu yüzde yüz gelecek. Bir de size oyunlarımı göstereceğim. Daha çok abimin oyunları, yani o yükledi. Yani ben de bunlardan çekmeye çalışacağım. Gördüğünüz üzere bayağı bir oyun var. Prototype iki, Orcs Must Die, Most Wanted. Şimdi bunların arasından size çekeceklerimi söyleyeceğim. Videosunu çekebileceklerim. Ee, Blur olabilir. Blur. Ee, Assassin's Creed çekmeyeceğim. Bon, yok olmaz. Counter, hayır, Counter çekmeyeceğim. Çünkü Counter e, Minecraft'tan önce bile oynuyordum yani. Minecraft'ta bir iki üç sene önce başladım. E, Counter Strike'ı daha önceden başlamıştım yani bilgisayarı ilk aldığımızda falan. <clears throat> Darksiders iki ve bir. Hmm, belki çekebilirim bak ama belki Deadpool gelebilir. Devil May Cry yüzde yüz gelecek, ondan şüpheniz olmasın. Fear gelmeyecek. Far Cry gelebilir. Ee, G T A dört gelmeyecek. San Andreas gelebilir. Çok nadir o da. Ama gelebilir büyük bir ihtimal. Nadir değil de. Ee, Hulk gelmeyecek. Left dört Dead iki gelecek. Çok güzel bir oyun. Ama bazı oyunlar hileli gelecek. Yani bilmiyorum yani bazı yerlerde sinirlenip de hile açabilirim. Multiplayer, Prototip yüzde yüz gelecekler bunlar. S dört, aha varmış lan S dört. Başar bu yönde yine görsün. Bozuktur belki. Eski versiyonu bu, çok eski. İki dakika bir durdurtalım bakalım. Neyse, videoda mıyız ya? Ha, videodaymışız. Hmm. S dört gelecek zaten, onu çekmek için indiriyorum. Transformers tamam. Yani Orcs Must Die de gelecek. Şüpheniz olmasın ondan. Metin iki bilmiyorum yani, Metin iki gelebilir mi gelmiyor. Ama yani ben de onu da Counter'dan önce oynuyordum yani. <laughs> Ayıptır sorması ama bayağı bir oynadım yani e, bir şeyler. Bu da kanalımız işte. Şurada kendi videolarımızı kendimiz izliyoruz.
Um, en baştan tam on altı video var. İlk tanışma, Blacklight, ee, G M T A bu, Hunger Games, tabii ki de M C S G olacak. Feed the Beast, bu serinin devamı gelmeyecek. Onu söyleyelim. Serinin devamı yok. Ben çektim. Çok uzun koydum yani. Fraps'la çektim. Yani bilgisayarı bir gece boyunca açık bırakmak zorunda kaldım. Mini Games, Crankhead, ee, ben de belki Doruk'la konuşabilirim, yani Crankhead çekebiliriz. Ee, Splik çekmiş işte ama hiçbir bilgim yok. Ama yalnız Quake Craft ben bilmiyorum, artık pek oynamayacağım. Hypixel'in serverında. Sabah saatin dokuzda. Oh. Bunu Batu çekti zaten belli. Dark Hobbit'i de Batu çekti. War Thunder'da Batu çekti. Aksiyon ise aksiyon benim. Bu da benim. Bu da benim. Happy Wheels full benim. Ee, şu üç tane videoyu dün ekledim. yirmi saat önce on dokuz on beş. Hepsini dün ekledim. Yalnız nedense bunu yanlışlıkla, yani Keygen yüzünden değilmiş. Yanlışlıkla ben F ikiye bastığımdan dolayı video kapanmış. Cidden öyle olmuş. Ee, size oynayabileceğim oyunlarımı gösterdim. Bak Iron Man gelebilir. Bak Iron Man'i göstermedim. Ee, bir de oyunumda, e, bir de kendi dosyama bakayım. Hmm, bir sürü modpack pack var. Köfteyiz köfte. Ee, teknik var. Tekit. Pixelmon çekmeye uğraşıyoruz. Çektik ama şu an Doruk'un koymasını bekliyoruz. Bu benim kendi hayran haritam. Onu bir videoda göstermeyeceğim çünkü çok küçük. Cidden küçük. Ee, oynayabileceğim oyunların listesini size gösterdim. Birkaç da duyuru. Premium girişim, Wallhack. Bu wallhack dediğiniz şey, wallhack şey işte ya, öf, neydi? Counter'dan Counter'dan böyle wall açanlara wall'la karşılık veriyoruz. Ara sıra ben açıyorum. Eğer beni görürseniz veya Counter'ı da tanıyabilirsiniz. Çünkü şu an bende yüklü değil. Göstereyim.
Counter. Oha. Atomic Tinker Thaumcraft. Bu Counter'la ne alakası var lan bunların? Hiç anlayamadım. İşte yok bende sonuçta. Hmm, en e, kısa zamanda yüklemeye çalışacağım. Ve bugünlük tabii ki benden bu kadar değil ve asla da olmayacak. Bunu da bilin. Tamam mı? Bitti mi? Hayır, tabii ki de bitmedi. Hmm. Neyse, gerçekten bugünlük benden bu kadar değil tabii ki de. Ne yapıyorum ben? Ee, Bandicam de şurada dursun. Sen şurada dur. Şurada. Hmm, hadi görüşürüz. Oyunlarınız ve arkadaşlarınız, videolarınız, her neyse işte onlar güzel şeylerin hepsi bol olsun.